Tarım ve Orman Bakanlığı insan sağlığına zarar veren firmaların ensesinde. Her hafta taklit ve tağşiş yapılan sağlığı tehlikeye düşürebilecek gıdaların listesini açıklıyor. Ne yazık ki bu listede Erzurum'dan firmalar da bulunuyor. Düşük maliyet, yüksek gelir. İnsan sağlığınınsa bir önemi yok onlar için. Kuralları hiçe sayan firmalara Tarım ve Orman Bakanlığı el attı.
Tarım ve Orman Bakanlığı vatandaşların canına kasteden firmaları ifşalıyor. Her hafta yeni ürünler ve firmalar açıklanıyor. Ne yazık ki bu mide bulandıran listede Erzurum'dan da firmalar yer alıyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı insan sağlığını tehlikeye atan firmaları sorgulama listesinde yayımlıyor. Yayımlanan listeye bakıldığında ise ne yazık ki Erzurum'dan da üreticiler olduğu görülüyor. Üreticiler bitkisel yağ bulunmaması gereken ürünlere bitkisel yağ ekliyor, kırmızı ete kanatlı eti karıştırıyor. Bunlarla da kalmayıp işin boyutunu daha çirkin bir seviyeye çıkartıyor, domuz eti ekliyorlar. Acı kırmızı biber, sumak gibi birçok üründe gıdada kullanılmasına izin verilmeyen boya maddesi kullanılıyor. Bakanlıksa sıkı bir şekilde takipte. Her hafta kendi sayfasında güncel bir şekilde firmaları yayınlıyor. Sadece yiyecekler değil, süt ve süt ürünlerinde de oldukça dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü sahtekar üreticiler orada da işlerine hile karıştırmayı beceriyor. Peynirde, süt ve süt ürünlerinde küf ve maya gelişiminin önlenmesinde kullanılan koruyucu gıda maddesi olan natamisin kullanılıyor.